Bıraktım geldim.
Söyle teyze. Şşt, teyze bakar mısın? Bana anlatır mısın ne olduğunu? Ağlama teyzem, ağlama. Anlat.
Benim evde engelli çocuğum var.
Başından beri anlat ne olduğunu.
Bu beyimi yıllarca ben buraya taşıyorum.
Anlat ne olduğunu bana.
Geldim.
Bana anlat ne olduğunu.
Kettle getiremiyorum buraya.
Tamam. Anlat ne olduğunu.
Evet, kettle'ım da var.
Evet.
Arabam da, cereyanlı sobam da var. Ocacığım da var. Ama getiremiyorum, uygun değil. Ben 3 günde, 3 gün 3 gece ben burada yatıyorum. Ekmeğim var ama yutamıyorum aşağı, kuru ekmeği yutamıyorum. Bana çocuğum acile geldi, bir tas getirdi bana. Bir fincan su istedim. Geldiğim günde beni böyle azarlıyorlar. Bizden izin alacaksın. Damacananın parasını vereyim.
Ne söyledi sana?
İstemiyoruz.
Hemşire ne söyledi sana? Benim sinirlerimi bozma dedi değil mi? Hı?
Sinirlerini bozmuşum. Ben şimdiye kadar ağlamadım, şimdi ağlıyorum.
Ağlama. Ağlama teyze sen. Ağlama.
Ben nerede yaşıyorum ben?
Ağlama, ben sana su getiririm.
İsrail'de mi yaşıyorum?
Ben sana su getiririm.
Hayır, alırım ben. Vereyim parasını.
Ağlama. Hayır hayır, ağlama. Ben sana su getiririm. Burada yapılan insanlık dışı muamelelerin gerek doktorunun gerek hemşirelerinin hepsini insanların görmesini sağlayacağım ben, tamam?
Bana teyzeciğim dese de bir fincan su verseydi bana.
Ben hepsini bunların görmesini sağlayacağım insanların. Sen bir bardak suya seni nasıl muhtaç ederler, nasıl bu şekilde konuşurlar, tamam?
Yap bile beni buraya geleli.
Buna hepsini ben göstereceğim insanlara. Görsünler, bilsinler, tamam? Sen üzme kendini.
Yap, yap, yap sen yap.
Bir bardak su için.
Yap, yap. Ben şimdiye kadar hep sildim, seslemedim. Ama şimdi benim çok canıma dokundu. Bir sabah sabah bir sıcak su.
Ağlama sen. Ağlama.
Aman Allah'ım, ben Rum tarafında mı yaşıyorum? Nerede yaşıyorum ya?
Ağlama sen.